Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.
Suat'ım sen bana pırlanta gibi evlatlar verdin. Sen bana ömrünü verdin. Gönlünü verdin kızım. Olur da Allah korusun dönemezsen bize. Gidersen eğer Suat. Ben senden iki cihanda da razıyım. Allah da senden razı olsun. Nasibimiz varsa biz yine kavuşuruz Suat. Ha güzelim. Canım. Suat. Suat ne oluyor? Doktor! Doktor! Hemşire! Doktor yardım edin! Kimse yok mu? Doktor yok mu? Suat! Suat! Doktor ne oluyor?
Dışarı alayım sizi.
Buyurun dışarı alalım sizi.
Buyurun sizi dışarı alalım.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy.
Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur?
İndiler.